Evet.
Peki Serdar Ortaç'la devam edelim.
Ay edelim. <laughs>
Hüzünlü kekimiz, değil mi?
Ne oldu? Ne yapmış gene?
Ne olmadı ki? Yani başı bir türlü dertten kurtulmadı. Tam refaha erdim dedi. Bu sefer geçmişi fersah fersah önüne geri gelmeye başladı.
Gelir.
Biliyorsunuz kumar borçları yüzünden işi gücü rast gitmedi.
Evet.
Pandemi döneminde çok sıkıntılı bir süreç yaşadı.
Hı hı.
Evliliği bitti. Ardından bir ilişkiye başladı. Yine yüzü gülmedi.
Hı hı.
Eski ilişkisiyle alakalı açıklamalarda bulunmuş.
Chloe ile alakalı mı?
Chloe ve diğer ilişkileriyle alakalı.
Ve diğerleri.
Çünkü herkes yolunu aldı. Eski ilişkileri Serdar Ortaç'tan sonra ünlü oldu. Sunucu bile oldular, değil mi? Program program geziyorlar ama Serdar Ortaç hala geçmişiyle yaşıyor. Ne açıklamalar yapmış, izleyelim mi? Buyursunlar.
İzleyelim.
İzleyelim.
Chloe Loughnan'la çekişmeli boşanmasıyla gündemden düşmeyen Serdar Ortaç katıldığı talk show'da özel hayatından unutulmayan konser anısına kadar bilinmeyenlerini anlattı. Serdar Ortaç özel hayatı hakkında neler söyledi? Hiç aldatıldı mı? Hayatında unutamadığı anısı ne? Chloe Loughnan'la 2019 yılında çekişmeli bir şekilde boşanan ve nafaka konusunda yaşadığı sorunlarla sık sık gündeme gelen ve ardından yaşadığı ilişkilerle de yüzü aşktan yana gülmeyen Serdar Ortaç bir talk show programında içten halleriyle gene çok konuşuldu. Şarkıcı Simge ile yaptığı düetle de izleyenlere müzik şöleni yaşatan Serdar Ortaç'ın aldatılma itirafı ise gündeme damga vurdu. Şovun hazır cevap bölümünde hiç aldatıldın mı sorusu yöneltilen Ortaç, Rus sevgilisiyle olan bir hikayesini şu sözlerle anlattı. Bir Litvanyalı sevgilim olmuştu evlenmeden önce, uyuduk uyandık, yatağın altında şişlik fark ettim, bir tane günlük yazıları tercüme ettirdim. Defterin 3. sayfasında benim burada ne işim var, evimden gelip Türkiye'de ne yapıyorum, bu herifle neden 6 aydır buradayım, Allah'ım bana yardım et yazıyordu. Aldatıldığımı sanmıyorum. Evlilik hakkında özel açıklamalarda bulunan Ortaç, şu anki aklım olsa boşanmazdım diyerek evliliğe tekrar sıcak baktığını vurguladı. Daha önce hiçbir yerde anlatmadığı konseri hakkında da konuşan Ortaç'tan çok konuşulacak itiraf geldi. 1997 yılında hapse girmiştim, konserden alındım, hücreye koyuldum. Zaten Padişah şarkımı da hücrede yazdım diyerek hayatıyla alakalı önemli açıklamaları ilk defa gerçekleştirdi.
Aa, düşünsenize birlikte yaşıyor kız arkadaşıyla.
Evet.
Sonra bir kabarıklık fark ediyor. Bakıyor bir defter, bir günlük.
Hı hı.
Alıyor onu okuyor. Orada da diyor ki eski ilişkisi, benim burada ne işim var, ülkemden kalktım geldim, bu adamla ne yapıyorum ben diyor.
Evet.
Abi şok anı.
Yani.
Bir kere size soracağım, bu günlüklerin özel, sonuçta özel yazılar, kaleme alınmış kişisel bilgilerini paylaştığı insanların özel anlarını yazdığı özel defterler.
Evet bu. Evet. Evet.
Bunun okunması doğru mu?
Bir dakika, okunması doğru mu derken bunu yazan yabancı uyruklu kadın değil mi?
Evet.
Evet, yatağın içinde buluyor.
Yatağın için nasıl peki o yabancı uyruklu kadının Rusça biliyor mu ki?
Yok yok, şöyle olmuş, onu söyleyeyim ben size.
Nasıl olmuş?
Serdar Ortaç bakıyor, Litvanya lisanında yazılmış. Fotoğrafını çekiyor. Ne yazdığını merak ediyor. Litvanyaca bilen tercüman buluyor, çevirmen buluyor. O çevirmene çevirtiyor ve kadının neler yazdığını öyle öğreniyor, şok oluyor. Öyle öğreniyor, şok oluyor. Ama şunu söyleyeyim, madem sözü aldım.
Şimdi
Bunu yaptıran Serdar Ortaç. Kıza günlüğe böyle yazdırtan Serdar Ortaç. Serdar kabahati kendinde arasın. Yani kim bilir kıza nasıl davranıyordu ki? Yani ben starım, benle yaşamak zaten ayrıcalık sana. Senin ülkende sen köy hayatı yaşıyorsun. Sıradan, bütün kızlar böyle güzel orada. Sıradan bir hayatın vardı. Burada yediğin içtiğin yemediğin arka, işte saraylarda, saray gibi evlerde eğlence şu bu filan. Kıza böyle davranırsan, kıza yakınlık sadece yatakta sevişirken gösterirsen, başka türlü yakınlık göstermezsen kız da bu ruh hali içinde
Ama şimdi şöyle de bir şey var.
yazmıştır yani.
Şimdi bir insanı aldattığımız zaman illaki birisini, sevdiğimiz birisini birisiyle yatakta görmek veya onu temas halinde görmek değildir. Düşüncesiyle, davranışıyla, konuşmalarıyla da bunu hissedebiliriz. Şimdi burada gerçekten Serdar için çok aşağılayıcı bir durum. Yani böyle bir notu ben de okusam o yüzden hani derim ki,
Kız aldattı mı Serdar'ı o anlamda diyorsun?
ama şimdi bakın, şimdi düşün.
Düşüncelerini kendine saklayarak aldattı mı diyorsun?
Tabii ki de, tabii ki, tabii ki bu da bir aldatma şeklidir.
Olur mu öyle şey?
İlla ki aldatma yatakta temas halinde görülmek değil.
Katılmıyorum sana. Katılmıyorum sana. Katılmıyorum. Katılmam mümkün değil.
Hayır, ne demek canım?
Katılmam mümkün değil ya.
Bir insanın düşüncesiyle aldatması daha büyük şey. Yani şimdi düşünsenize, benimle birlikte olan bir insan, kendimi şimdi Serdar'ın yerine koyuyorum. Burada benim ne işim vardı demesi kadar beni aşağılayıcı bir durum olabilir mi? Ne kadar aşağılayıcı bir durum. Yani benle berabersin. Benimle aynı evi paylaşıyorsun. Seninle aynı yatağa giriyoruz. Ama sonrasında diyorsun ki benim burada ne işim var?
Çünkü adam ona değer vermiyor.
Defol git.
Sadece sevişmek için güzel sevişiyor diye büyük bir ihtimalle onun yanında tutuyor.
O zaman gidersin. Şimdi
Bak sana başka bir yer.
O zaman bu bir dolandırıcılık olmuyor mu?
duygu dolandırıcılığı.
Sonuçta madem hiçbir şey hissetmiyorsun ve yanında sıkıldığın bir adamla kalkıp ülkenden buraya gelmişsin.
Tabii canım.
Sen o zaman o adamı kullanıyorsun. Sen hiçbir şey hissetmediğin bir adamla sadece menfaat için berabersin
Serdar kullanmıyor mu
Aynen.
o zaman.
kadını? Serdar kullanmıyor mu kadını?
Aynen. Şimdi
Kadınlar kullanıyor ya.
Serdar, hadi canım,
burada birinci husus bu.
Kadınlar kullanıyor.
hadi canım, katılmam mümkün değil.
Birinci husus.
Şimdi bu işin finalini o zaman
Finaline gelmeden önce ikinci bir husus var.
söyle.
Burada iki tane dikkat çekmek gereken konumuz vardı.
Söyle.
Birincisi buydu, ikincisini söylüyorum.
Söyle.
Serdar da hiç kusura bakmasın bu söyleyeceklerime. Zamanında Bir otobüs dolusu kızlarla gezen kendisiydi.
Evet.
Değil mi? Yani işte otobüs diyorum.
Minibüs 8 tane kız alıyordu. Minibüs Serdar'dan başka 8 kız içinde.
Sürekli yurt dışından, bir de bunlar hep yurt dışından, sanki böyle bir ajansa bağlıymış gibi, sanki böyle özel anlaşmalar yapılmış gibi, işte Serdar'la gezeceksin, görüntü vereceksin, işte meşhur olacaksın adı altında çalışan, bence çalışan diyorum yani çalışmak amaçlı belli bir sözleşmeyle.
Evet, evet. Minibüs. Minibüs, minibüs. İrlandalı sevgilisi sonra da karısı olan kadın da o minibüsün içinden çıktı.
Tamam. Tamam, böyle aynı zamanda yani
O minibüsteydi, o da minibüsteydi.
Evet.
hem gündeme gelelim diye böyle bir anlaşmalar içerisinde birlikte olduğu kadınlar vardı Serdar'ın.
Evet.
Bu da bir şey sanki.
Minibüs Bulgaristan'dan ajanstan yolluyorlardı. O da seçiyordu, klipte oynatıyordu. Diğerleriyle eğleniyordu.
Peki şimdi bunlar neydi? Bunlar mahzun ilişkiler miydi? Hayır, bunlar reklam kokan, her iki tarafında anlaştığı, sözleştiği görüntülerdi.
Diye.
İlişki bile demiyorum. İş ilişkileriydi.
Evet, evet.
Yani ama Chloe'de olay farklıydı bak. Ben Chloe miydi? Chloe'yi.
Evet, evet, evet.
Ben Chloe'de karısına karşı hayranlık duyan bir adam görüyordum onun bakışlarında. Chloe'de olaylar farklıydı.
Biraz daha farklıydı o. Kız biraz önceleri sesi çıkmıyordu ve hepsinden de güzeldi. Diğer sevgililerin hepsinden de güzeldi.
Evet ve bu arada Litvanyalı kızın yazdığı o şeye gelince de beni hiç şaşırtmadı. Gayet de yani beklenilen bir yorumdu. Onu da söylemek istiyorum. Tabii ki biraz rencide edici bir yorum olmuş ama kusura bakma yani sen de böyle ilişkiler yaşarsan böyle de konuşmalara veya yazışmalara maruz kalırsın.
Şimdi evet, bu Litvanyalı'yla ilişkisi yaklaşık 2 sene sürdü. Bu kız bir sabah Serdar Ortaç uyurken valizini falan aldı. Doğru havalimanına, Litvanya uçağına bindi, ülkesine gitti. Serdar bunun nedenini açıkladı. Ben Asta'ya tokat atmıştım. O da ben uyurken evden gitmiş. Şimdi çok pişmanım. Sen kadına tokat atarsan, şiddet gösterirsen, kadın sana günlüklerde az bile tutmuş.
Ha, o ayrı.
Kim bilir kaç kere tokat attın, kaç kere öfkelendin. O sağlığa zararlı alkol, burada söyleyebiliyoruz değil mi YouTube'da alkolü? Alkolü içip içip ondan sonra kadına kıza vurursan, tokat atarsan tabii ki çeker gider.
Söyleyebiliyorum.
Sonra da oturdu beste yaptı. O Yeşil Su Gözlerin Batsın isimli şarkısını bu kıza, Asta'ya yaptığını kendisi söyledi. Sonra üzüldü, üzüldü ve sevdiğini düşünerek bu besteyi yaptı. Serdar Ortaç'ın bugün konuşmamız gereken asıl konu bize özel haber. Serdar Ortaç bir türlü akıllanmadı, bir türlü akıllanmadı ve o alışkanlığından, kötü alışkanlığından vazgeçmedi. Kulağımıza gelenler hep o şekilde, kumar alışkanlığından ve tek, tek, tek evim kaldı demişti ve çok kıymetli demişti. O evini satılığa çıkardı. Gerçekten çok, evet, o da gitti.
Aa, o da gitti.
Gerçekten çok değerli bir ev.
Yüzme havuzunu bile yaptırırken evi müzik notası şeklinde yaptırmıştı. O fotoğraflar var bizde. Bu fotoğraflar da sadece bizde. Serdar Ortaç'ın 90 milyon liralık, 90 milyon liraya dolar olarak 4.9 milyon dolara satılığa çıkardığı, evet, İstinye Sırtı.
Boğaz'daki evi.
İşte bakın nota şeklinde, müzik notası şeklinde yüzme havuzu. Burada Elvis Presley'den örnek almış. Elvis Presley'in de havuzu böyleydi. Yıllar önce vefat eden ünlü şarkıcı dünya çapında. Yüzme havuzu, evet, İstanbul'un en güzel lokasyonlarından İstinye sırtlarına ve Boğaziçi'ne hakim, Boğaziçi manzaralı 750 metrekare arsa üzerine kurulu 8 oda, 4 salon, 4 banyo, özel tasarım bina, teraslı, balkonlu, full peyzajlı, kapalı otoparklı, özel güvenlik sistemi, kameralar, 4 milyon 900 bin liraya ve bunun acil satılmasını istemiş emlakçılardan. Yazık, yazık. Çok elinde kalan, demişti ki geçtiğimiz aylarda verdiği bir röportajda bir evim var, bir arabam var, bir de bisikletim var demişti. Başka bir şeyim yok demişti. Bunu da satacak, bunun da parası 90 milyon lira da olsa tükenecek. Çünkü kötü alışkanlığına devam ediyor. Şimdi bu eviyle ilgili aslında
Yazık.
sana söyleyeyim ama sen ne düşünüyorsun elinde kalan bu evi? Son evi de 5 tane evim var değerli diyordu. 4'ünü sattı, hepsini tüketti. Bir bu kaldı. Sen ne düşünüyorsun? Ben sonra başka bir şey daha anlatacağım.
Vallahi benim düşüncem Serdar artık <sighs> o kadar yanlışlar yaptı ki bu nokta, yani evet işte yani hala öyle ama şimdi şu taraftan da bakmak gerekiyor.
Ben adam olmam diyordu ya şarkıda. Hakikaten
Serdar tek başına yaşayan bir adam. Çoluğu yok, çocuğu yok. Arkasında bırakacağı bir şey yok. Yani niye bu kadar büyük bir evde ve bu kadar şeyde de otursun? Yani bence o tür evlerin masrafları da çok fazla oluyor.
4 katlı ev.
Daha minimal bir yaşam mı istemiş olabilir diyorsun?
4 katlı bir ev. Daha minimal bir yaşam istemiş olabilir. Hani şimdi zaten hepimiz de küçülüyoruz ya artık ekonomik koşullardan dolayı.
Tabii.
Yani şimdi bakacak olursam Serdar inşallah bu evi sattığı zaman güzel bir yatırım yapar. Ne bileyim işte bir tane butik bir otel açsa bir yerde mesela. Yani çünkü bu evlerin giderleri biliyorum. Ben de geçmişte 1000 metrekarelik bir evde oturuyordum. Otel gideri gibi bir gideri var. Elektriği ona göre, suyu ona göre, kadın çalıştırmaya bulamıyorsun.
Tabii.
En az 4 kadın çalıştırman lazım. Bence mantıklı bir karar vermiş.
Devir tasarruf dönemi zaten şu anda.
Tasarruf dönemi ama inşallah bu parayı da har vurup harman savurmaz.
Hepimiz için.
Güzel bir yere yatırım yapar diye düşünüyorum.
İnşallah bir borcu kapatmak için satmıyordur.
Ha inşallah.
Bu fikrinize katılmıyorum. Çünkü Şubat ayında verdiği röportajda Kıbrıs'ta sahneye çıkmadan önce gazetecilere vasiyetinizi yazdınız mı diye soruyorlar. Son zamanlarda diyorlar sanatçılar vasiyetleri konuşuyor. Siz yazdınız. Ben vasiyetimi daha yazmadım. Ama kayıtlara geçsin buradan söylüyorum. Avukatlara da söyledim. 40 milyon lira değerinde bir evim var. Şubat ayında değeri o kadarmış.
Ben vefat ettikten sonra kardeşlerime, tüm çalışanlarım ve orkestrama evin satışından hisse dağıtılmasını istiyorum. Bir bölümünü Mehmetçik Vakfı'na, şehitlere dağıtılmasını istiyorum. Yani bu evi bu şekilde herkese, yanında çalışan kardeşlerine falan vefatından sonra vasiyetine koymuş. Verilsin. Acaba şimdi ölmeden mi yapacak onu, satacak, sonra herkese dağıtacak? Yapar mı öyle bir şey?
Olabilir, yapabilir, olabilir, bilmiyorum ama bence aklın yolu birdir İnşallah.
Olabilir diyor ya. Olabilir diyor ya. Çok ya hakikaten polyanlısın sen ya.
Ya olabilir Bilal Beyciğim ya, bilemiyoruz ki ama bence bu evi satmak aptalca bir şey değil. Yani şimdi dediğim gibi inşallah o paraya gidip bir borç kapamaz. İnşallah yine kumarda yemez.
Yani tövbe ettim dedi ama kulağımıza gelen haberler öyle değil.
Yine oynuyor, yine başlamış.
Yine Kıbrıs'a gidiyormuş.
Yapmasın öyle şeyler.
Gene gidiliyormuş.
Sen biliyorsun.
Yani o bağımlılığından kurtulmazsa bitti.
Evet.
Ocak kurutur orası, bitti.
Ondan sonra
Yani daha nereye varını yoğunu, 20 yıllık emeğini, her şeyini
Gider o para. 90 milyon gider.
ne yapacak? Oradan verdiğini kazanacak mı zannediyor?
havaya çöpe gitti o para. Yazık günah değil mi ya?
Bilmiyorum valla, kaç yaşında adam artık. Bu da bir hastalık
Serdar
Aa, bütün hayatı dağıldı.
ya.
Ortaç'ın kendi sözüdür. Yüz milyonlarca para kaybettim kumarda diye kendi sözüdür yani.
Ya inşallah güzel, yani ailesi bir şekilde alsın elinden o parayı ya.
Ben size söyleyeyim mi? Aynı değerde 9 katlı binası vardı. Mecidiyeköy'de almıştı. O kolye almıştı, karısına almıştı ve kolye demişti ki kolye çok istiyordu bir otel sahibi olmak.
Bak işte.
Buraya 90 odalı otel yapacağız. Koli işletecek. 9 katlı bina Mecidiyeköy'ün göbeğinde. Kumar borcu yüzünden 2013 yılında aldı,
Gitti.
Gitti.
2015'te sattı.
Buyur.
4,5 milyon dolara aldı, 5 milyon dolara sattı ama bütün para kumar borcuna gitti. Düşünebiliyor musun?
Buyur, buyur. Yazık günah ya.
Yani aşağı yukarı aynı değerde.
Şimdi nerede? Alamazsın vallahi hiç.
Nerede? Nerede?
Alamazsın artık, bitti.
Alamazsın.
Nerede?
Çok zor.
Nerede? Ne bu paraya devlet el koysun. Serdar Ortaç'a harcadıkça versin. Lazım oldukça versin.
Ya devlet nasıl koysun Bilal Beyciğim?
Lazım oldukça versin.
<laughs> Ay çok komiksiniz.
Lazım oldukça ver. Yiyecek parayı.
O kadar da değil.
Hepsini yiyecek. Hepsini yiyecek.
Vallahi ama parasını zamanında birisi kontrol etmiş olsaydı onun kazancını böyle olmayacaktı zaten.
Birisi el koysun. Hepsi yiyecek. Evet. Yiyecek, yiyecek, yiyecek. Bu evi de yiyecek.
Yaşlı bir anneciği var.
Zamanında biri yönetseydi.
Yani babası zaten rahmete kavuştu herhalde, değil mi? Yaşlı bir anneciği var.
Babası rahmete kavuşmuş.
Bir de erkek kardeşim var, kız kardeşim var.
İhtiyacı oldukça vereceksin Serdar'a. Yoksa hepsini yer. Vallahi bak başka türlü Serdar yok, yer yer.
Vallahi bilmiyorum ya. Bak Serdar artık eski sağlığı da yok Serdar'ın. Yani aklını başına toplaması lazım.
Yok tabii canım. Yok tabii. Yok canım.
Hepimiz öyle artık yaşlanıyoruz. Yani gençleşmiyoruz.
Tabii canım.
Her geçen yıl yaşlanıyoruz yani.
Tabii canım. Allah korusun. Akıllanmazsan bir bankın üzerinde Taksim'de orada bu örnekleri o kadar temennimiz değil tabii ama o kadar çok örneği var ki böyle.
Ay, ay ya Allah korusun. Temennimiz o değil tabii ki de. Yani olmaz diye de bir şey yok
O kadar çok örneği var ki yani.
Ne dönemin starları ne
yani, evet.
Tabii tabii tabii, Allah korusun yani
hallere düştü değil mi?
Tabii.
evsiz de kalır, barksız da kalır, bankın üzerinde kalır. Yani uyumak zorunda kalır. Allah korusun.
Ya inşallah güzel bir yatırım yapacaktır diye düşünüyorum.
Aklını başında alsın.
Temennim o, düşüncem o. Eğer bizi de dinliyorsa lütfen Serdar aman yani varın yoğun olan bir evi de kalkıp da inşallah belli bir borç için kaybetmezsin.
Mantıklı. O kadar büyük ev tek başına bir adam ne yapacak, yaşayacak? Daha da küçülmek isteyebilir ama inşallah güzel yatırımlarla değerlendirir diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah onu yapabilir.
İnşallah kumar borcunu kapatmak için satmıyordur.
Ya öyle bir kumar, o şekil oynuyor mu ya? Gerçekten mi?
Hayatım kaç senedir.
Kaç senedir ya?
Bu herkes
Tamam da
Her şeyini
tarafından
bıraktım
kaybetti.
biliniyor. Bir de yıllardır.
dedi.
Yok ya, her zaman bırakıyor ya.
Bırak.
Her zaman bıraktım diyor ya.
Ya terapi falan görmesi, özel bir şey muayene edilmesi lazım bu durumun, demek istediğim bu.
Maalesef.
Yani
Allah
Maalesef.
bu ciddi bir bağımlılık çünkü.
Allah. Kendi düşen ağlamaz o zaman, ne diyeyim?
Maalesef yani.
Yani kendi hayatı,
Pasaportunun elinden alınması lazım. Gitme kumara.
Ha, gitme.
evet, gönderilmemesi lazım.
Gitme dışarıya. Gitme oynama yani. Yani mümkün değil ya. Bırakmıyor ya.